Çok mutluyuz. Hepimize katılımınızdan dolayı teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Dernek Başkanım, değerli misafirler, Büyük Beşiktaşlılar. Bugün burada zaferimizin, şampiyonluğumuzun tescilini bir kere daha yapmak üzere bulunuyoruz. Eksik olmasın Sayın Başkanımız bu konuda bize karşı olan yardımlarını esirgemediler ve bu anıtın her sene kazanacak hangi takım bunu hak ettiyse dostluk ve kardeşlik içerisinde bu anıtı boyama hakkına sahip olacaktır. Bu da sporda dostluğu ve kardeşliği getirecektir. Buna inanıyoruz. Ama şuna da inanıyoruz ki bu çeşmeyi uzun seneler siyah beyaz olarak boyayacağız. Onun için de bizi affetsinler. Yakaladığımız bu büyük başarıyı sonuna kadar götüreceğiz. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Sevgiler, saygılar, sağ olun.
Sayın konuklar, sayın konuklar, sevgili Beşiktaş'a gönül veren Şarköylüler, hepiniz bu açılış törenine hoş geldiniz. Biliyorsunuz ben Galatasaray taraftarıyım. Ama bu çeşmeyi zevkle ve sevinçle boyayacağım. Bütün Beşiktaşların bayramı kutlu olsun. Yürekten kutluyorum. Biliyorsunuz bizim Şarköy'ümüzde geleneksel olarak bir taraftar çeşmemiz vardı. Yıllarca bu çeşmeyi boyadık. Fakat tarihi eser kaydı nedeniyle oradaki boyama işlemimiz maalesef yapılamaz hale geldi. Biz de belediye meclis üyesi arkadaşlarımızla böyle bir taraftar çeşmesi yapma girişiminde bulunduk ve bunu gerçekleştirdik. Bu güzel çeşmenin açılışı ilk defa Güzide Kulübümüz Beşiktaş'a nasip olduğu için ben ayrıca sevinçliyim. Başarıların devamını diliyorum. Biz, biz Beşiktaş'la kardeş, kardeş bir takımız. Onun için yürekten kutluyorum hepinizi. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Ee, burada müsaadelerinizle e, Şarköylü olan diyelim e, As Başkanımız Behçet Ümit'le de sizlerle birlikte biz onu misafir olarak burada bulunuyoruz bugün. O da bir iki kelime söyleyecek. E, burada milli kalecimiz, Beşiktaş'ın kalecisi Mete Bey ve biraz evvel dinlemiş olduğunuz biraz evvel dinlemiş olduğunuz son e, C D'mizin hem seslendiren hem de güftelerini yazan e, Birol Can, Büyük Beşiktaşlı Birol Can, Doktor Birol Can da burada. Teşekkür ediyorum. Behçet Bey de herhalde size bir iki kelime hitap edecek. Biraz çok.
Ee, hepinize merhabalar. kırk bir yıllık Şarköylüyüm. Aynı zamanda Beşiktaş Kulübü As Başkanıyım. Burada iki nedenle bulunmaktan dolayı çok mutluyum. Hepinize şampiyonluk ve kupamız hayırlı olsun. İnşallah her sene hep beraber Sayın Başkanımızla bunu boyarız. Onu da Beşiktaş'ta yaparız.
Pardon. Başkanım bir dakika.
Fazla girmeyin beyler. Fazla girmeyin. Beyler açalım lütfen beyler. Biraz daha açalım.
Biraz açalım. Beyler basın mensuplarına fazla girmeyelim bir saniye. Beyler. Orayı açalım.
Biraz daha geriye. Arkadaşlar biraz geriye çıkar mısınız?
Beşiktaşlıyız Beşiktaşlı. Anlayamaz kimse bu aşkı.